Toptan Giyim trikocum.com kışlık triko tunik modellerimizden birini daha şu an izliyorsunuz. Bu modelimiz desen olarak leopar deseni andıran bir deseni var. Bisiklet yaka. İçli dışlı böyle bu leopar desen olması için bu içli dışlı örgünün olması gerekiyor. Ürün rahat, yani ölçüler itibariyle rahat. Ama bu rahatlık beden rahatlığı olarak karşımıza çıktığı gibi aslında salaş bir ürün olarak tasarlanmasından ve şu an trendlerin bu noktada olmasından kaynaklanıyor. Her iki şekilde de yani 38, 36, 38, 40 beden bayanlar bunu salaş bir ürün olarak giyebilirler. 42, 44, 46, 48, 48'e kadar gider mi bilmiyorum ama 44, 46 bedenlerde normal hafif tunikvari bir ürün olarak giyebilirler. İstenirse bu altını şu şekilde şöyle katlayarak da bu salaş görüntüsüne yardımcı olmak mümkün. Şu an trend olan ürünlerden dokuma, örgü, iplik kalitesi, işçilik olarak da yerli yerinde olan bir ürün. Fiyatımızı da görüyorsunuz. Gayet alınabilir bir fiyatı var böyle bir ürün için. Renk seçenekleri de 7-8 rengimiz var gördüğünüz gibi. Düşünebilirsiniz. Yani alınabilir bir üründür. Trikocum.com olarak hayırlı işler diliyoruz.